Ha, Ayşegüller de geldi. Oh Allah'ım sana şükürler olsun.
Sular kesikti. Meğerse vanadanmış.
Ayşegüller geldi oğlum.
Bunlar neden uzunları yakarak dolaşıyorlar?
Abicim ben geldim. Ya ben bu frenle gazın yerini hep karıştırıyorum ya.
Ayşegül, sarhoş musun sen?
Birazcık.
Kızım sen niye sarhoş sarhoş araba kullanıyorsun? Timur nerede?
Aa, bak işte geliyor. Yarış yaptık. Ben kazandım. <laughs>
Gel lan. Gel.
Hop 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 hop.
Sana emanet etmedim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Yok yok abi yok. Ne dalga geçmesi haşa.
Ayşegül'ün o arabanın direksiyonunda ne işi var oğlum? Hem de tek başına. Hem de sarhoş. Konuşsana lan.
Abi aslında tam olarak sarhoş sayılmaz bak. Daha çok çakır keyif gibi.
Nene.
Şimdi seni.
Abi. Abi ne yapıyorsun sen?
Sence? Bu senin cezan değil ki. Bu sadece başlangıç. Seni dövmeden önce biraz ıslatıyorum sadece.
Oh!
İyice yumuşa da tekmeyi tokadı daha iyi al diye.
Abi! Ah, abi ne olur ne yapıyorsun ya? Oo çok soğuk. Ah, abi! Bir şey söyleyeceğim bir dakika abi.
Aa, sus ama. Abin kızacak şimdi, sus bak.
Ne olursun ama ya olmaz böyle abi ne olur ya. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Abi hayret bir şey ya. Böyle ceza mı olur ya? Ama abi bak beni bir dinle. Bir izin ver bana bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dinle ne olur bak. Küçük bir şey söyleyeceğim, vazgeçeceksin her şeyden.
Çok konuşma lan. Kapa çeneni de ağzına su kaçmasın. Sonra boğulacaksın.
Tamam ben geliyorum oraya. Bir dinle.
Aliş!
Yeter ya. Ama böyle şey olmaz.
Aliş yeter artık.
Bu ne ya?
Aliş! Yeter dedim artık. Kızın yanında ayıp bu yaptığın. Kızcağız senin kötü kalpli biri olduğunu düşünecek sonra.
Abi bitti mi benim ceza?
Hayır. Sadece ertelendi.
Ha.
Yürü git kurulan şimdi. Üstünü değiştir.
Hadi hadi.
Baş üstüne abi.
Anne sen de al Ayşegül'ü eve götür, yatır hemen. Sabaha ayılsın, onun cezasını sabah keseceğim ben.
Tamam tamam tamam. Yürü.
Nereye?
Eve. Ayakta duramıyorsun. Dur dur. Kızım çok memnun oldum.
Ben de efendim.
Bak sık sık uğra olur mu? Burası artık senin evin sayılır.
Çok teşekkür ederim efendim.
Aa, anne bu kız abimin manitası olan kız.
Yürü kızım yürü yürü. Bana bak sen önce bir ayıl sonra anlatacağım ben sana her şeyi.
Ama bu kız çok güzelmiş ya. Abicim tebrikler. Süper seçim.
Yürü, yürü.
Kızım annene babana çok selamlar. Ah yakında inşallah onlarla da tanışırız.
İnşallah efendim.
Anne, hadi ama.
E tamam gidiyorum. Aa, hadi güzel kızım hoşça kal.
Kusura bakma.
Önemli değil. Sinemaya gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz tabii.
Ali, bak eğer yorgunsan bu gecelik sinemayı iptal edelim mi?
Yok yok, ben iyiyim. Biraz ıslandım sadece. Bir üstümü değiştirip geleyim hemen.
Tamam.